Arkadaşlar merhaba. Orhan Veli'ye ait bu dizelerde aşağıdakilerden hangisinin birden çok örneği vardır diye bir sorumuz var, bakalım. Şimdi şöyle okuyalım. Harbe giden diyor. Arkadaşlar harp e aldı, yumuşadı. Gitmek an en sıfat fiil eki aldı ve yumuşadı gördüğünüz gibi. Şimdi bu bizim cevabımız ünsüz yumuşaması. Bakalım diğerlerinde ne, ne gibi ses olayları var. Sarı saçlı çocuk gene böyle. Böyle sözcüğünü alıyorum arkadaşlar. Bu artı öyle. Şimdi bu iki sözcük birleşirken şuradaki veya şuradaki ünlülerden biri gitmişse biz buna ünlü aşınması diyoruz. Her aşınma, her ünlü aşınması aynı zamanda ünlü düşmesidir. Yani bir tane ünlü düşmesi gördük. Dudaklarında deniz kokusu, kirpiklerinde tuz, harbe giden sarı saçlı çocuk. Arkadaşlar ünlü türemesi yok. Ünlü düşmesi bir tane var. Ünlü daralması hiç yok. Ünsüz benzeşmesi de yok arkadaşlar. Dolayısıyla bizim cevabımız D seçeneğidir.